Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci nükte, İnsan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder. Hem gayet acizdir, halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir, halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. Hem tembel ve iktidarsızdır, halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı mütemadiyen onu incitiyor. Hem aklı ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. İşte bu vaziyette bir ruh fecir zamanında bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, namaz ile müracaat edip arzu hal etmek, tevfik ve medet istemek ne kadar elzem ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir noktaya isnat olduğu bedaheten anlaşılır. Ve zuhr zamanındaki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işlerin avan-ı tekemmülü ve meşagilin tazyikinden muvakkat bir istirahat zamanı ve fani dünyanın bekasız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti ve inamat-ı ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Ruhu beşer o tazikten kurtulup, o gafletten sıyrılıp, o manasız ve bekasız şeylerden çıkıp, kayyum-u baki olan mün'im-i hakikinin dergahına gidip el bağlayarak, yekün nimetlerine şükür ve hamd edip ve istiane etmek ve celal ve azametine karşı rükû ile aczini izhar etmek ve kemali bizevaline ve cemali bimisaline karşı secde edip hayret ve muhabbet ve mahviyetini ilan etmek demek olan zuhr namazını kılmak ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değil. Asr vaktindeki o vakit hem güz mevsimi hazinanesini ve ihtiyarlık haleti mahzunanesini ve ahir zaman mevsimi elimanesini andırır ve hatırlattırır. Hem yevmi işlerin neticelenmesi zamanı, hem o günde mazhar olduğu sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi niam-ı ilahinin bir yekün azim teşkil ettiği zamanı, hem o koca güneşin ufule meyletmesi işaretiyle insan bir misafir memur ve her şey geçici bir karar olduğunu ilan etmek zamanıdır. Şimdi ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ihsana karşı perestiş eden ve firaktan müteellim olan ruhu insan kalkıp abdest alıp şu asr vaktinde ikindi namazını kılmak için kadimi baki ve kayyum-u sermedinin dergah semadaniyesine arz-ı müracaat ederek zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına iltica edip hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek izzet-i rububiyetine karşı zelilane rükûya gidip sermediyet-i uluhiyetine karşı mahviyetkârına secde ederek hakiki bir teselli kalp, bir rahat ruh bulup huzur-u kibriyasında kemerbeste-i ubudiyet olmak demek olan asr namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borç fıtrat eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Mağrib vaktindeki o zaman hem kışın başlamasından yaz ve güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının vedai hazinanesi içinde grup etmesinin zamanını andırır. Hem insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak elimane içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır.
Hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde vefatıyla bütün sekinesi başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır, hatırlatır ve zevalde gurup eden mahbublara perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir zamandır. İşte akşam namazı için böyle bir vakitte fıtraten bir cemal-i bakiye aynaya müştak olan ruhu beşer, şu azim işleri yapan ve büyük cisim alemleri çeviren, tebdil eden, kadim ile mezel ve baki ile ezelin arş-ı azametine yüzünü çevirip, bu fanilerin üstünde Allahu Ekber deyip onlardan ellerini çekip, hizmet-i Mevla için el bağlayıp, daimi bakinin huzurunda kıyam edip, Elhamdülillah demekle kusursuz kemaline, misilsiz cemaline, nihayetsiz rahmetine karşı hamdü sena edip, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demekle, muinsiz rububiyetine, şeriksiz uluhiyetine, vezirsiz saltanatına karşı arz-ı ubudiyet ve istihane etmek, hem nihayetsiz kibriyasına, hadsiz kudretine ve aczsiz izzetine karşı rükûya gidip bütün kainatla beraber zaaf ve aczini, fakr ve zilletini izhar etmekle, Sübhane Rabbiyel Azim deyip Rabbi Azimini tesbih edip, hem zevalsiz cemal zatına, tegayyürsüz sıfat-ı kutsiyesine, tebeddülsüz kemal-i sermediyetine karşı secde edip, hayret ve mahviyet içinde terk-i masiva ile muhabbet ve ubudiyetini ilan edip, hem bütün fanilere bedel bir cemil-i baki, bir rahim-i sermedi bulup, Sübhane Rabbiyel A'la demekle zevalden münezzeh, kusurdan müberra Rabbi alasını takdis etmek. Sonra teşehhüd edip oturup, bütün mahlukatın tahiyyat-ı mübarekelerini ve salavat-ı tayyibelerini kendi hesabına o cemil-i lem yezel ve celil-i la yezele hediye edip ve Resul-i Ekrem'ine selam etmekle biatını tecdid ve evamirine itaatini izhar edip ve imanını tecdid ile tenvir etmek için şu kasr-ı kainatın intizam hakimanesini müşahede edip Sani Zülcelal'in vahdaniyetine şehadet etmek, hem saltanat-ı rububiyetin dellalı ve mübelliği marziyatı ve kitab-ı kainatın tercüman ayatı olan Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine şehadet etmek demek olan mağrib namazını kılmak ne kadar latif, nazif bir vazife, ne kadar aziz, leziz bir hizmet, ne kadar hoş ve güzel bir ubudiyet, ne kadar ciddi bir hakikat ve bu fani misafirhanede bakiyane bir sohbet ve daimane bir saadet olduğunu anlamayan adam nasıl adam olabilir? İşa vaktindeki o vakit gündüzün ufukta kalan bakiye asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Mukallibül leyle ve nehar olan Kadir-i Zülcelal'in o beyaz sayfayı bu siyah sayfaya çevirmesindeki tasarrufat Rabbaniyesiyle yazın müzeyyen yeşil sayfasını kışın barit beyaz sayfasına çevirmesindeki Müsahhir şemsi vel kamer olan Hakim-i Zülkemal'in icraat-ı ilahiyesini hatırlatır. Hem mürür zamanla ehli kuburun bakiye asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki Halık-ı mevt ve hayatın şuunat-ı ilahiyesini andırır. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup azim sekeratıyla vefat edip geniş ve baki ve azametli Alem-i ahiretin inkişafında Halık arz ve semavatın tasarrufat-ı celaliyesini ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlatırır bir zamandır. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıfı hakikisi, mabud ve mahbub hakikisi o zat olabilir ki, gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Bütün bunlara hükmeder bir kaderi mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulmatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkanmakta olan ruh beşer, yatsı namazını kılmak için şu zamandaki işada İbrahim vari, La uhibbul afilin deyip, mabudu lem yezel, mahbubu la yazalin dergahına namaz ile iltica edip ve şu fani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sirmediyle münacat edip, bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden yaralarına merhem sürecek olan Rahman Rahim'in iltifat-ı rahmetini ve nuru hidayetini görüp işlemek. Hem muvakkaten onu unutan ve gizlenen dünyayı o dahi unutup, dertlerini kalbini ağlamasıyla dergah rahmete döküp, hem ne olur ne olmaz ölüme benzeyen uykuya girmeden evvel son vazife-i ubudiyetini yapıp yevmiye defteri amelini hüsnü hatime ile bağlamak için salata kıyam etmek, yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbub-u bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel bir Kadir-i Kerim'in ve bütün titrediği muzurların şerrinden kurtulmak için bir Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkmak. Hem Fatiha ile başlamak, yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel bir kamil mutlak ve gani mutlak ve Rahim-i Kerim olan Rabbül Alemin'i methü sena etmek. Hem İyyâke na'budu hitabına terakki etmek, yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ezel ve ebed sultanı olan Malik Yevmiddin'e intisabıyla şu kainata nazdar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demekle bütün mahlukat namına kainatın cemaat-i kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadet ve istianatı ona takdim etmek, hem ihdine sırat-ı müstakim demekle istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek, hem şimdi yatmış nebatat ve hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, rüzgarı yıldızlar birer nefer misüllü, emrine musahhar ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak, hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede her asırdaki enva mevcudat, hatta arz, hatta dünya birer muntazam ordu, belki birer muti nefer gibi vazife-i ubudiyeti dünyeviyesinden emri kün feyekün ile terhis edildiği zaman, yani alemi gayba gönderildiği vakit, nihayet intizam ile zevalde grup secdesinde, seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri, hem emri kün feyekünden gelen bir sayha ihya ve ikaz ile Yine baharda kısmen anen kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmet-i Mevla oldukları gibi şu insancık onlara iktidaen o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargah huzurunda hayret alud bir muhabbet, beka alud bir mahviyet, izzet alud bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sücuda gitmek, yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaret ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve inamat-ı külliye ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li ibadike liyuallimehum keyfiyete marifetike vel ubudiyete leke ve muarifen li kunuzi esmaike ve tercümanen li ayati kitabi kainatike ve mir'aten bi ubudiyetihi li cemali rububiyetike ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Varhamna varhamil müminine vel müminat. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. 10. Söz Haşir Bahsi. İhtar şu risalelerde teşbih ve temsilleri hikayeler suretinde yazdığımın sebebi hem teshil hem hakaik İslamiye ne kadar makul, mütenasip, muhkem ve mütesanit olduğunu göstermektir. Hikayelerin manaları sonlarındaki hakikatlerdir. Kinayat kabilinden yalnız onlara delalet ederler. Demek hali hikayeler değil, doğru hakikatlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhil erde ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ kulli şeyin kadir. Birader, haşir ve ahireti basit ve avam lisanına ve vazih bir tarzda beyanını istersen, öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak, dinle. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete, şu dünyaya işarettir gidiyorlar. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor. Hevesine tabaiyet edip her nevi zulmü, sefaati irtikab ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi ki, ne yapıyorsun, ceza çekeceksin. Beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var, memurları bulunur. Çabuk git dehalet et dedi. Fakat o sersem inat edip dedi, yok miri malı değil, belki vakıf malıdır, sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmesem inanmayacağım dedi. Hem feylesofana çok safsatiyatı söyledi.
İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi: Padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben, bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer, haşiye, seneye işarettir. Evet, bahar mahzeni erzak bir vagondur, gayipten gelir. Her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetli musannamalarla dolu gelir. Burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turra ve sikkeler, damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olabilir? Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun, bu İslam yazılarını okuyamıyorsun, hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel en büyük fermanı sana okuyacağım. O sersem döndü dedi: Haydi padişah var, fakat benim cüzi istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur, ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi: Yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibe-i sultaniyenin meşeridir. Hem muvakkat temelsiz misafirhanelerdir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider, kaybolur. Daima dolar boşanır. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi. Yine o hain sersem temerrüt edip, inanmam hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine emin arkadaşı dedi: Madem bu derece inat ve temerrüt edersin, gel hadd-ı hesaba gelmeyen, madem bu derece inat ve temerrüt edersin, gel hadd-ı hesabı olmayan delail içinde 12 suret ile sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var, bir dar mükafat ve ihsan ve bir dar mücazat ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşanıp harap edilecek. Birinci suret, hiç mümkün müdür ki bir saltanat bahusus böyle muhteşem bir saltanat, hüsnü hizmet eden mutilere mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın? Burada yok hükümdedir, demek başka yerde bir mahkeme-i kübra vardır. İkinci suret, bu gidişata, icraata bak, nasıl en fakir en zayıftan tut, ta herkese mükemmel, mükellef erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet kıymetler ve şahane taamlar, kaplar, murassa nişanlar, müzeyyen elbiseler, muhteşem ziyafetler vardır. Bak senin gibi sersemlerden başka herkes vazifesine gayet dikkat eder. Kimse zerrece haddinden tecavüz etmez. En büyük şahıs, en büyük bir itaatle mütevaziyane bir havf ve heybet altında hizmet eder. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük bir izzeti, pek celalli bir haysiyeti, namusu vardır. Halbuki kerem ise inam etmek ister, merhamet ise ihsansız olamaz, İzzet ise gayret ister, haysiyet ve namus ise edepsizlerin tedibini ister. Halbuki şu memlekette o merhamet, o namusa layık binden biri yapılmıyor. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan geçip gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor.
Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Üçüncü suret, bak ne kadar âli bir hikmet, bir intizamla işler dönüyor. Hem ne kadar hakiki bir adalet, bir mizanla muameleler görülüyor. Halbuki hikmet-i hükümet ise saltanatın cenah himayesine iltica eden mültecilerin taltifini ister. Adalet ise raiyetin hukukunu muhafazasını ister. Ta hükümetin haysiyeti, saltanatın haşmeti muhafaza edilsin. Halbuki şu yerlerde o hikmete, o adalete layık binden biri icra edilmiyor. Senin gibi sersemler çoğu ceza görmeden buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Dördüncü suret, bak haddi hesaba gelmeyen şu sergilerden olan misilsiz mücevherat, şu sofralarda olan emsalsiz matumat gösteriyorlar ki bu yerlerin padişahının hadsiz bir sahabeti, hesapsız dolu hazineleri vardır. Halbuki böyle bir sahabet ve tükenmez hazineler daimi ve istenilen her şey içinde bulunur bir dar ziyafet ister. Hem ister ki o ziyafetten telezzüz edenler orada devam etsinler. Ta zeval ve firak ile elem çekmesinler. Çünkü zevali elem lezzet olduğu gibi zevali lezzet dahi elemdir. Bu sergilere bak ve şu ilanlara dikkat et ve bu dellallara kulak ver ki muciznuma bir padişahın antika sanatlarını teşkil ve teşhir ediyorlar. Kemalatını gösteriyorlar. Misilsiz cemali manevisini beyan ediyorlar. Hüsnü mahfisinin letaifinden bahsediyorlar. Demek onun pek mühim hayret verici kemalat ve cemali manevisi vardır. Gizli kusursuz kemal ise takdir edici, istihsan edici, maşallah deyip müşahede edicilerin başlarında teşhir ister. Mahfi nazirsiz cemal ise görünmek ve görmek ister. Yani kendi cemalini iki vecihle görmek. Biri muhtelif aynelerde bizzat müşahede etmek, diğeri müştak seyirci ve mütehayyir istihsan edicilerin müşahedesiyle müşahede etmek ister. Hem görmek, hem görünmek, hem daimi müşahede, hem ebedi işad ister. Hem o daimi cemal, müştak seyirci ve istihsan edicilerin devam vücutlarını ister. Çünkü daimi bir cemal, zail müştaka razı olamaz. Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci, zevalin tasavvuruyla muhabbeti adavete döner. Hayret ve hürmeti tahkire meyleder. Çünkü insan bilmediği ve yetişmediği şeye düşmandır. Halbuki şu misafirhanelerden herkes çabuk gidip kayboluyor. O kemal ve o cemalin bir ışığını, belki zayıf bir gölgesini bir anda bakıp doymadan gidiyor. Demek bir seyrangahı daimiye gidiliyor.